Hı?
Ya abla sen dediğimi yap. Şahika çok aceleci. Benim öyle zırt diye evlenmeye niyetim yok. Ortada fol yok, fos yok. Gelir sorarsa ben yokum. Gözünü seveyim.
Ya Sacit, ben göz göre göre kıza nasıl yalan söyleyeyim ya? Ayıp denen bir şey var kardeşciğizim.
Ablacığım, günde iki defa geliyor. Kapıları sen açarsın. E, bu aralar eve uğramıyor falan dersin. Bir süre sonra zaten sıkılır vazgeçer. Sonrası Allah kerim.
Ya Sacit bak, ben bu senin hareketlerini hiç tavsip etmiyorum ha. Ayrıca kızı evlenme vaadiyle kandırdın sayılır.
Ay kandırdım da ne yaptım ya? Allah Allah. Ay Allah korusun. Ayrıca ben kimseye evlenme falan vaat etmedim.
E, amcaoğluyla konuşmuşsunuz ya işte.
Ya bir evde her şeyden herkesin haberi olur mu be? Burhan mı yapıyor bu posta güvercinliğini? Eyvah bizim kapı. Ee, Şahika'nın da tam işten çıkma vakti. Abla gözünü seveyim ne olur.
Sacit, kırk yılın başı hanımefendi mazbut bir kız buldun, onu da... Kıza çekil önümden. Ya, merhaba Şahika, nasılsın, iyi misin? Beni soracak olursan ben de iyiyim. Sacit de yok evde, kim bilir nerede?
Sacit yok mu?
Hmm, yok, yok kendisi evde değil. Ben, ben görmedim. Olsaydı görürdüm. <clears throat> e, halen daha yok.
E, aşağıda iri yarı kapıcı adam yarım saat önce geldi dedi.
Kim? Kapıcı mı? Şey, yanlış <laughs> görmüştür herhalde. O, o Sacit'i tanımaz ki zaten.
Ama Makbuş niye piyasada yok bu çocuk ya?
Bilmiyorum ki Şahikacığım. İşi gücü var tabii. <laughs>
Hayır yani mesajlarıma da cevap vermiyor. Şaşırdım. Ve var ya, buhran geçiriyorum şu anda.
O, onun telefonu şey bozuk. Muymuş, neymiş, ne? Of, ya Şahikacığım ben şimdi ne diyeyim sana ya?
Var ya, hiçbir şey demem Makbuş. Kaptım ben mevzuyu be. Hop! Sizin karşınızda Şahika Koçarslanlı var kızım. Rahat mısınız siz be? Ay! Salon kadarı çizgimden kaymadan gitmek istiyorum buradan.
Şahikacığım bak onun biraz kafası karışık herhalde. Sen üzülme, tamam mı?
Ne üzüleceğim be? Hiç de üzülmüyorum. Ben sizi umursamazlığımla döverim kızım. Aa, bebeğim var ya, bu Şahika Koçarslanlı kafasına Alexander marka tokadan başka hiçbir şey takmaz. <laughs> Bir Sacit gider, on Sacit gelir. <laughs> Hadi kapa kapıyı ya. Ben giderken oyalama beni.
İyi halt ettin Sacit. Yemedi tabii. Üzdün kızı ya. Vallahi şimdi tekmeyi vuruversin. Ne? Haklı yani.
Hadi inşallah, inşallah.
Gerisi konunun başkanı. Ya gittin yine serserinin tekine aşık oldun ya. Paçoz.
Aa, Şahika, ne haber?
Ne var be?
Ağlıyor musun sen yoksa?
Ne ağlaması dingil? Makyaj kaçtı gözüme. Salak.
Bir şey söyleyeceğim. Kim ağlattı seni? Hemen şu anda gidip ona pis pis bakmak istiyorum falan.
Sana da ne oluyorsa yavrum ya. Aa.
Ben çok farklı buluyorum seni. O kadar şahane bir insansın ki. Çok şahane şeyleri hak ediyorsun falan.
İyi anladık, yol ver. Yol ver.
Bir şey söyleyeceğim. Kafan bozulursa ara, tamam mı? Muhabbet ederiz. Gazını falan alırım ben senin. Numaram Cem'de ve Aslı psikopatında var.
Ben niye arıyorum seni be? Kimsin ki sen?
<laughs> Dostun olmak istiyorum ben senin. Ayrıca çok şıksın.
Eyvallah. Bu modeli ben çizdim biliyor musun?
Hmm. Bence mankenlik falan yapman lazım senin.
Oğlum var ya, beni defileye çıkartmak istiyorlar. Ondan sonra ben babam salmaz diye. Neyse ya, lafa tutma beni. Of. Yol ver. Yol ver.
Pişt, ara beni tamam mı?
Vay koçum. Gökte ararken yerde buldum seni.
Aa, ne haber ya?
Ne kaçıyorsun lan?
Yok abi ne kaçması? Ee, ben bir an önce öbür taraftan dolanayım da sana oradan kapıyı kaçayım diye. Aman e, kapıyı açayım diye şey yaptım. Ee, ne içersin abi?
Bak Sacit. Bizim aileyle şaka olmaz koçum.
Yok şu an olayın ciddiyetinin gayet farkındayım.
Kaç gündür telefonlara çıkmıyorsun. Yok dedirtiyorsun. Şahika bunalımdaymış. Oturduk konuştuk. Evleneceğiz dedin. Geri dönüşü yok dedin.
Bak ben mühendisim. İş adamıyım. Benim kabadayı tarafımı uyandırma.
Ya aşk olsun abi, ne kabadayısı ya. Olur mu öyle şey? Yani medeni insanlarız. Ee, oturur konuşuruz. Olursa olur, olmazsa kısmet değil mi?
Olmazsa ne demek oğlum? Ben amcama nasıl hesap vereceğim?
Şimdi Osman abi o seninle amcanın arasındaki bir olay. Yani ona ben karışamam haşa. Ayrıca e, Şahika da bugün bu işin olmayacağını e, anlamak suretiyle...
Ne diyorsun lan sen? Ha? El sıkıştık. Hayırlı olsun dedik. Ailenin kadınları yatak odası takımı bakıyor. Herkes bana güvendi. Namus işi lan bu. Vallahi sıkarım bacağına şimdi bir tane ha.
Abi bak yine yapma şu şakayı. Gözünü seveyim, sinirlerim boşalıyor. Hiç komik değil ya.
Hiç komik değil mi?
Gerçekten değil yani.
Şaka olmadığı için komik değildir herhalde.
Efendim?
Hareketsiz dur, vuracağım seni.
Abi, abi bak yine geldiler sana. Abi gözünü seveyim, ben çok korkuyorum ya. Beni böyle yapma bana yani. Benim bir tane dayım ben kalp hastası ölür gider abi. <laughs> Yengemi böyle soldan soldan gelir aslan abi.
Gazete kağıdı sersedik etraf kan olmasın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, Osman Bey, e, Şahika'nın amcaoğlu.
Aa, ay, ay ne kadar hoş, çok memnun oldum. Buyurun efendim, buyurun. Lütfen.
Buyurun, buyurun.
Ay.
Artık bu aşamadan sonra en kısa zamanda sizleri de bekliyoruz. E, konuşalım, e, uygun görürseniz bir tarih saptarız, öyle değil mi?
Tarih?
Bizim için münasiptir delikanlı.
Oh oh, ee, inşallah hayırlısı. Ee, Aslı'cığım bir çikolata ikram etsene.
Ee, ya bu akşamüstü ben o çikolataları bitirdim. <laughs> Kusura bakmayın.
Rica ederim. Asıl siz kusura bakmayın, ben böyle elim boş geldim.
Ah rica ederiz efendim, daha sık sık geleceksiniz nasıl olsa.
Tabii. Artık biz aile sayılırız değil mi Sacit ha?
Ee, Osman gel. Yani.
E ne yapalım? Şahika'yı arayalım mı?
Aa.
Kardeşim, pizza yapmayı biliyorsunuz. Kıymalı bolognese makarna yapmayı biliyorsunuz. Ama al o kıymayı pizzanın üstüne ser, lahmacun yap deyince apışıp kalıyorsunuz.
Maalesef efendim, menümüzde lahmacun yok.
Senin karşında Şahika Koçarslanlı var yavrum. Kaç Y T L ise vereceğiz diyoruz be!
Yapabileceğimizi sanmıyorum.
Yeteneksizin başkanı. Depresyondayım. Bu saatte her yer kapalı ve acil lahmacuna ihtiyacım var diyorum. Aa, hemen lahmacun bulun bana ya!
Alo.
Alo, Şahikacığım. Şu anda Tahsin amcalardayız Sacit'le birlikte. Ya, Sacit'in bir haftadır dükkan işleri pek bir karışıkmış. Ve telefonun da hafızası gitmiş. Yazık. Allah'tan benimle karşılaştı, konuştuk. <laughs> Ailecek size gelmek istiyorlar. Tamam Şahikacığım. Öptüm, baş üstüne.
Ay. Keltoş. Ay. Ay yazık. Ay günahını aldım ya. Keltoş.
Sizin için kıymalı pizza yapabiliyoruz efendim.
Hmm. Yok bebeğim, ben rejimdeyim, sağ ol. Ama ucuzsunuz ve basitsiniz, o ayrı.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.